Merhaba. Genç Türkiye Cumhuriyeti'nin kalkınma hamlesiyle sadece ve sadece bir tarım ürününü, bir tarım ürününü yan yana getirin derseniz o ürün bence şeker pancarıdır. Şeker, Osmanlı Devleti'nin en çok ithal ettiği ürünler arasındaydı. Sağlanan teşviklere rağmen Osmanlı Devleti'nde şeker endüstrisi gelişemedi. Osmanlı Devleti tükettiği şekerin tamamını ithal etmek zorunda kalıyordu. Şeker üreten devletler Osmanlı pazarına hakim olmak için kıyasıya bir mücadelenin içine girmişti. Genç Türkiye Cumhuriyeti'nin ülke kalkınmasında hem tarıma hem de tarımsal ürünlere dayalı endüstriye öncelik vermesiyle çıkarılan teşvik yasalarıyla bin dokuz yüz yirmi altı yılında Uşak ve Alpullu'da şeker fabrikaları kuruldu. Daha sonra kurulan Eskişehir ve Turhal şeker fabrikalarıyla Türkiye, ihtiyaç duyduğu şekeri tamamen kendi imkanlarıyla üretir hale geldi. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, şeker sanayinin gelişmesi yolunda atılacak adımların önemini o yıllarda şu sözlerle ifade ediyordu. Memleketimizin her müsait mıntıkasında şeker ihtiyacının temini mühim hedeflerimiz arasında tanınmalıdır. on yedi Şubat dört Mart bin dokuz yüz yirmi üç tarihleri arasında İzmir'de düzenlenen İktisat Kongresi'nde alınan kararlar arasında yer alan on altıncı maddede memleketimizde pancar yetiştirilerek şeker fabrikaları tesis ve ziraatte münavebe usulünün tevsi yani yaygınlaştırılması ve bu surette hayvanatımızın ve hububatımızın ıslah ve çoğaltılması gerektiği ifade edildi. Ta o dönemde demir yollarının geçtiği yerlerle kurulan şeker fabrikalarının haritalarını şöyle üst üste çakıştırın, yüzde sekseni denk geliyor, üst üste geliyor. Alpullu Şeker Fabrikası tren istasyonunun neredeyse bahçesine kurulmuştu. Uşak Şeker Fabrikası ise tren istasyonu ikisinin arası sadece beş kilometreydi. bin dokuz yüz otuz üç yılında açılan Eskişehir Şeker Fabrikası için iki yer arasında zamanın iktisat vekili Celal Bayar arada kalmıştı. Bir tanesi Porsuk Çayı'nın hemen yanında, arazisi ucuza alınabilecek bir yer. Diğeri de yine tren istasyonunun yanında ama çok daha pahalı ilk yere göre. Atatürk trenle İstanbul'a giderken Celal Bayar'a fabrikanın durumunu sordu ve bu kararsızlığı öğrendi. Gelin bu sorunu beraber çözelim dedi.
Tren durdu. İki yere de bakıldı. Parası ne kadar çok olursa olsun tren istasyonunun yanında yapacaksınız dedi. Hem fabrikayı gördükçe halkın morali de yükselir dedi. Ve fabrika tabii ki oraya kuruldu. Şu ülküye, şu ileri görüşlülüğe bakar mısınız? Cumhuriyet'in ilk yıllarında şeker sanayinin kuruluşuna verilen önem hakkında Türkiye Şeker Fabrikaları Anonim Şirketi'nin ilk genel müdürü Kazım Taşkent şu bilgileri veriyor. Şeker sanayinin kuruluşuna başlandığı zaman Cumhuriyet'in ilanından iki yıl geçmişti. Cumhuriyet'in kuruluşunda memleketimizde iktisadi varlık diyebileceğimiz bir şeyimiz de yoktu. Büyük atamız Cumhuriyet'in ilanından bir yıl sonra Türkiye İş Bankası'nın meydana gelme şartlarını saptamakla ve kurulmasını temin etmekle iktisadi hayatımızın temeline ilk taşı yerleştirmiş bulundular demiş. Ne ilgisi var İş Bankası'nın derseniz, pancar ekim sahalarının genişlemesi, Uşak ve Alpullu şeker fabrikalarının kâra geçmesi, yeni şeker fabrikalarının kurulmasını gündeme getiriyor. Nasıl? bin dokuz yüz otuz iki yılı sonuna doğru İş Bankası'nın yüzde elli, Ziraat Bankası'nın yüzde yirmi dört buçuk ve Sanayi ve Maden Bankası'nın yüzde yirmi dört buçuk sermaye ile ortak olduğu üç milyon lira sermayeli Anadolu Şeker Fabrikaları Türk Anonim Şirketi kuruluyor. Şirket süratle işe başlayarak aktardığımız bir Şubat bin dokuz yüz otuz üç tarihinde az önce yer seçimi öyküsünü kısaca anlatmaya çalıştığımız Eskişehir'de üçüncü şeker fabrikasının temelini atıyor. yirmi Ekim bin dokuz yüz otuz üç tarihinde de fabrikayı işletmeye başlıyor. Eskişehir'de şeker fabrikasının montajı devam ederken yine İş Bankası ve Ziraat Bankası tarafından üç milyon lira sermaye ile kurulan bir diğer anonim şirkette dördüncü şeker fabrikasının kurulması için çalışmalara başlıyor. Hızlanalım biraz. bin dokuz yüz ellilerden iki binlerin başına kadar yirmi üç fabrika daha kuruluyor. Toplam otuz üç fabrikamız oluyor. Peki neden? Çünkü şeker beslenmenin temel maddesi olmasının yanı sıra tarımsal üretime katkısı, yan ürünler ve istihdama katkısı nedeniyle tüm dünyada stratejik bir öneme sahip.
Genel olarak tatlılık veren her çeşit madde için tatlandırıcı ifadesi kullanılır. Şeker ifadesi ise sadece pancar ya da kamıştan elde edilen kristal beyaz şeker için. Bizde şeker, şeker pancarıdır. Türkiye'de şeker pancarı sadece tarıma değil, tarıma dayalı sanayi üretiminde de önemli bir rol oynar. Ekonomik değerinin yanı sıra istihdam ve çiftçiyi tarımsal üretime bağlayarak köyden kente göçü hala engeller. Bir dekar şeker pancarı üretimi yaklaşık on iş gücü istihdam sağlar. Kendinden sonra ekilen hububatta yüzde yirmi verim artışı sağlar. Yaklaşık üç yüz elli bin çiftçi ailesi üç yüz bin hektar üzerinde bir alanda şeker pancarı yetiştiriyor. doksan bini sözleşmeli. Bir dekarının fotosentez yoluyla havaya verdiği oksijen altı kişinin bir yılda ürettiği oksijene eşdeğer. Bir dekarlık orman alanından üç kat daha fazla oksijen üretiyor şeker pancarı. Şeker pancarı endüstriyel bir bitki. Endüstri bitkileri içerisinde sağladığı katma değer açısından baktığımızda ikinci sırada yer alıyor. Şeker pancarının işlenmesi sonucu oluşan melas ve küspe hayvan yemi olarak kullanılıyor. İspirto üretimi, içki sanayinin önemli bir ham maddesi aynı zamanda. Yani say say bitmez. İşte tüm bunlardan önemli. Şimdi tekrar gelelim günümüze. Bir Kemal'in, Kemal Atatürk'ün devletin bankasıyla kurmaya başladığını başka bir Kemal, Kemal Derviş, Dünya Bankası'nın politikalarıyla bozmaya başlıyor. iki bin bir şeker yasası, kurullar, kurumlar, sonuçta Türkiye Şeker Fabrikaları Anonim Şirketi, yani hepimizin bildiğiyle kısa adıyla Türk Şeker, iki bin sekizde özelleştirme programına alınıyor. otuz üç fabrikadan devlette on beş tane kalıyor. Türk Şeker daha sonra Varlık Fonu'na devrediliyor. altı kooperatif, on iki de özel sektöre ait fabrikamız var. Devletin şeker fabrikası kurmak için yüz yıl önce bin dokuz yüz yirmi beş yılında aldığı Bakanlar Kurulu kararlarına şöyle bir bakalım. Ne olur sıkılmayın, bence bakalım tam yeri çok kısaca aktarmaya çalışacağım. Kurulacak şeker fabrikalarına komşu beş il hududunu geçmemek şartıyla yirmi beş yıl süreli fabrika tesis ve işleme imtiyazı verilmesi. Yetiştirilen pancarlardan on yıl süreyle mahsulatı araziye vergisi alınmaması. Temettü vergisinin şeker sanayinde çalışan işçilerden on sene süreyle alınmaması.
Hisse senetlerinin damga resminden muaf tutulması. Kurulacak şeker fabrikasını dış rekabete karşı korumak için üretilecek şekerin sekiz yıl istihlak yani tüketim vergisinden muaf tutulması. İşletme malzemesi olarak kullanılan maden kömürü, linyit ve kireç taşı üretimi için işletilecek maden ocaklarının bile vergiden muaf tutulması. Fabrika kurulması için gerekli arazinin bir hektardan beş hektara kadar olan kısmının devlet tarafından ücretsiz olarak verilmesi. Şayet bu arazi bir şahsa aitse istimlak kanununa göre istimlak edilmesi, fabrikanın ihtiyacı olan ham madde ve fabrika tarafından üretilen ürünün devlet tarafından işletilen araçlarla üçte bir oranında ucuza taşınması. Şu ülkeye, şu ileri görüşlülüğe bir kez daha bakar mısınız? Şimdi gelelim tekrar günümüze. iki bin ikiden iki bin yirmi ikiye kadar şeker pancarı hasat edilen alan üç yüz yetmiş iki bin hektardan iki yüz doksan beş bin hektara düşüyor. yirmi yılda yüzde yirmi düşüş var. Çok şükür verim artıyor da üretimde yüzde on yedilik bir artış sağlanıyor. iki bin on yedide yirmi bir milyon ton, iki bin yirmide yirmi üç milyon ton, iki bin yirmi ikide on dokuz nokta iki milyon ton, iki bin yirmi üçte yirmi üç buçuk milyon ton şeker pancarı üretiyoruz. TÜİK iki bin yirmi dört yılı için yüzde iki azalmayla yirmi üç milyon tonluk bir üretim tahmin ediyor. iki bin yirmi iki bin yirmi bir döneminde kendimize yeterliliğimiz yüzde yüz yirmi idi. Geçtiğimiz sezon yüzde doksan bire düştü. Dün akşam şeker pancarı alım fiyatları açıklandı biliyorsunuz. Ürünün ekim zamanı açıklanması gerekirdi. Söküm zamanı açıklandı. Çok geç kalındı. Ton başına iki bin üç yüz yetmiş beş lira. Geçen yıl ne kadardı? bin sekiz yüz elli beş lira. Artış ne kadar? yüzde yirmi sekiz. Öncelikle tabii hayırlı uğurlu olsun. Üretici alım fiyatı açıklanan birçok üründe umduğunu bulamadı bu sene biliyorsunuz. Alım fiyatı açıklanmayan ürünlerin de bir bölümü alıcı bulamadı, bulan da maliyeti bile kurtaramadı. Eylemleri, protestoları hep anlattık biliyorsunuz. Yani pancar fiyatını bekledi çiftçi. Beklediğini buldu mu? Tam olarak değil. Şeker pancarında üretimin bir sezon sonra iki üç milyon ton düştüğü ya da arttığı yıllar yakın geçmişte var. Yani çiftçimiz çok çabuk tepki veriyor fiyatlara. Üretmiyor. Üretim yetmezse, kendimize yeterlilik oranımız düşerse ne yaparız? Tatlandırıcı ithalatına devam ederiz. Bu sezon üretici, sanayici ve tüketici açısından öngörülemeyen, endişeli ve diken üstünde geçecek gibi görünüyor şeker pancarı, şeker sanayi ve şeker fiyatları açısından.
Hoşça kalın.